Evet arkadaşlar, FM Kariyer serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konyaspor deplasmanına gidecektik en son. Transfer dönemi sona erdi ve en büyük transferler Yusuf Yazıcı, Elif Elmas ve Trezeguet oldu. Süper Lig'den Avrupa'ya transfer olan oyuncular arasında. Evet, Konya deplasmanına gideceğiz. Favori Konyaspor olarak gösteriliyor ama bu maçtan galip geleceğimize inanıyoruz. Yine aynı taktikle 5-2-3 şeklinde çıkacağız. Kalecimiz Beto sakatlandı. Önemli bir eksik olacak bizim için ama yapacak bir şey yok ve maç başladı. Serdar, Gassama, Gassama ve gol. Gassama, mükemmel bir gol. Gassama'dan. 1-0 öne geçiyoruz Konyaspor deplasmanında. Berkan, Serdar ve gol. 2-0 ama hakem offside oldu herhalde. Offside düdüğünü çalıyor. Alper, Johnson'dan Skubic, Onur, Ömer Ali. Konyaspor gelmeye çalışıyor. Ömer Ali tehlikeli geldi, vurdu. Top dışarıda. Bir gol daha atmamız lazım. Berkan, Deniz, Burak, Burak'tan Berkan, Berkan ortaladı. Soner, top dışarıda. Soner yine iyi vurdu. Ve bu dakikadan sonra gol olmadı. Maç 1-0 da bitti ve kazandık. Çok iyi oldu. Diğer maçımız Trabzonspor'la evimizde oynayacağız. Zorlu bir maç. Bakalım bu maçta neler olacak. Galibiyetle çıkmaya düşünüyoruz. Yine aynı taktik. Beto yine sakat. Sakatların üstüne Gassama da eklendi. Gassama'nın yerine Burak oynayacak. Bakalım, hücum ağırlıklı bir kadroyla oyun oynanışıyla oyuna başladık. Pereira, Cilerme ve gol. Evet, maalesef 1-0 yenik duruma düştük Trabzon karşısında. Daha maçın başı yani. Mossoro ve gol. Atınç. Atınç Nukan 1-1. Çok iyi oldu bu gol. Atınç.
Kalecimiz Beto'nun eksikliği de gerçekten hissediliyor yani. Beto gerçekten iyi bir kaleci. Halil kaptı topu. Halil gidiyor. Halil, kaleci Uğurcan. Halil yavaş vurdu topa. Novak, Nwakaeme, Ndiaye, Kampi. Trabzon gelmeye çalışıyor. Biz çıkamıyoruz bu dakikalarda. Abdülkadir'den Nwakaeme, Sörloth, kaleci. Neyse ki bunu kurtardı kaleci Göktuğ. Burak, Borges, Atınç. Atınç aktaramadı arkadaşına. Trabzon maçında zorlanıyoruz gerçekten. Sörloth, Sörloth ve kaleci hiçbir şey yapmadı yine. 2 yenik duruma düşüyoruz, 2-1. Sörloth. Bu maçtan galip gelmemiz lazım yani de. Bakalım ne olacak. Novak, Nwakaeme, Napolyon'u Burak. Gerçekten çıkamıyoruz. Kısa paslaşmalar yapmamız lazım defanstan çıkarken ama Trabzonspor. Evet ve Poco. Poco kaptı. Poco gidiyor. Poco. Poco yapma ya. Kalecinin üstüne niye vuruyorsun ya? Poco. Mossoro ortaladı. Olmadı. Napoleoni. Burak. Burak'ın ortası yine olmadı. Trabzon savunması uzaklaştırdı. Badu. Kampi. Kampi'den Uğurcan. Hadi bir gol. Bir gol atarız biz bunlara. Poco. Burak. Hadi Burak. Burak kaptırdı. Novak. Uğurcan. Michael. Kaptı Halil ve gol. Halil. Halil'le 2-2'lik eşitliği yakalıyoruz. Trabzon karşısında. Çilerme, Sörloth dışarı attı topu. Süleyman Luş'tan hadi bir gol daha öne geçebiliriz. Maçın artık son dakikaları oynanıyor.
Ekuban. Hadi çıkarın topu. Evet. Uzaklaştırırsak. Novak. O ne biçim bir gol Novak. Hayatında kaç tane öyle gol attın ya. Olacak iş değil arkadaşlar. 3-2. Tekrar yenik durumdayız. Ciler ortaladı. Hadi. Son dakikalar. Halil. Halil gidiyor. Halil. Hadi oğlum. Halil. Vuramadı Halil. Mosoror. Hadi oğlum. Atınç. Titi. Dışarı attı topu Titi. Uğurcan artık zaman geçirmeye uğraşıyor. Kampi. Abdülkadir. Faul yaptık ve sarı kart gördü Borges. Çilerme. Çilerme'nin ortası. Top dışarı gitti. Ve maç bitti, evet. 3-2'lik Trabzon mağlubiyetiyle ayrılıyoruz. Kendi evimizde. Yani istatistiksel olarak öndeyiz ama yenildik. Ve Türkiye Kupası 3. turunda Bergama Belediyesi ile karşılaşacağız deplasmanda. Bu maça komple rotasyonlu bir kadroyla sahaya çıkmayı planlıyoruz. Taktiğimiz yine aynı. Rotasyonlu bir kadroyla çıkıyoruz maça ve maçın ilk dakikaları ve penaltı kazandık. Deniz kullanacak. Deniz Kada. Deniz. Deniz ve gol. 1-0 öne geçiyoruz. Tek maç. Kupa maçı. O yüzden galibiyet almamız lazım. Napoleone. Süleyman. Süleyman vurdu, kaleci. Poco yine kaleci ve 3. vuruşta Tripik 3. golü, ikinci golü atıyor. 2-0. Napolyon ortaladı.
Atakan. Atakan'dan uzun bir pas geçmedi. Evrim. Bilal. Atakan tekrar müdahale etti. Metin. Metin Poco'yu atamadı. Atakan. Atakan'dan diğer kanadı gördü. Napoleoni. Napoleoni ve gol. Mükemmel bir gol daha. 3-0. Napoleoni. Tripik. Süleyman. Süleyman aldı. Süleyman ortaladı. Tripik, Poco. Napoleoni ve 4-0. Napoleoni 4-0 öne geçiriyor bizi. Bugün attığı ikinci gol Napoleoni'nin. Napoleoni ortalıyor. Vuramadık. Tripik. Ve gol. Deniz. 5-0. Deniz 5. golü atıyor. Bergama Belediyesi karşısında. 5-0 öndeyiz. Metin. Atakan. Hadi. Napoleoni. Metin. Top çeviriyoruz kendi sahamızda. Uzun bir pas geçmedi. Mert, Selahattin. Mustafa'ya güzel bir pas. Ve gol yedik. Evet. 5-1. 5-1 oldu. Evrim Bergama Belediye'nin ilk golünü attı. Maçta ikinci yarı. Reis'ten Napoleoni. Reis Alparslan ve 6-1. 6. golü Alparslan atıyor. Alparslan ortaladı ve gol. 7-1. 7-1. 7-1 oldu. Napoleoni yanlış bir top attı. Mehmet Ali. Mehmet Ali kaleci neyse ki bunu kurtarıyor. Göktuğ. Göktuğ çok iyi bir kaleci değil. Beto'nun yokluğu. Belki Beto olsaydı Trabzon maçından da galibiyetle ayrılacaktık ama maalesef sakatlandığı için.
Alparslan, hakem penaltı düdüğünü çalıyor. Mustafa kullanacak. 7-1 skor. Mustafa ve kaleci Göktuğ kurtardı. Eleştirdik ama bir penaltı kurtardı Göktuğ. Bize kapak yaparcasına bir şut kurtardı Göktuğ. Poco. Poco. Poco gidemedi. Maçta artık son dakikalar ve maç bitiyor. 7-1'lik galibiyetle ayrılıyoruz. İstatistiklerde de bayağı üstünüz. Evet, 3. tur maçını kazandık. 4. tura adımızı yazdırdık. Bakalım kimle eşleşeceğiz 4. turda. Ve Tarsus İdman Yurdu'yla eşleşiyoruz. Kendi evimizde oynayacağız. Evet, diğer Süper Lig maçımız Rize ile evimizde karşı karşıya geleceğiz. Bu maçtan da galibiyetle ayrılmayı planlıyoruz. Evet, favori biz gösteriliyoruz. Ligde de 6. sıradayız. 5 maç, 2 maç eksiğiyle 6. sırada gözüküyoruz. Evet, bu maça normal kadromuzla sahaya çıkıyoruz ama Beto ve Gassama, Burak da sakat. O yüzden sağ açıkta Poco oynatıyoruz ve maçın ilk dakikalar tehlikeyi Göztepe'den. Soner. Soner'in ortası ve gol. Atınç Nukan. Gerçekten kafa topları Atınç'ın iyi. 1-0 öne geçiyoruz Rize deplasmanında. Moroz yok. Umar. Umar Aminu çok tehlikeli bir oyuncu Umar. Abdullah dönemedi. Ivanoldo Atakan. Ivanildo. Abarhon'dan Atakan. Rizespor çıkmaya çalışıyor ama biz presimizi sürdürüyoruz. Topu kapmamız lazım. Kapamadık. Umar Aminu. Umar. Umar vurdu, top dışarıda. Umar. Umar Aminu. Soner. Soner'in ortası ve gol. Alparslan 2-0 dedik ama hakem offside düdüğünü çalıyor yine.
Golümüz geçersiz. Soner'in ortası. Top dışarıda. Atınç yine kafaya çıkıyor, vuruyor. Hava toplarında etkili bir oyuncu Atınç. Süleyman. Süleyman'ın ortası Serdar ve gol. Serdar 2-0. 2-0 öne geçiyoruz Serdar'ın golüyle. Rize karşısında 2-0 öndeyiz. Süleyman. Napoleoni ve gol 3. Atınç yine kafa golü ama hakem yine iptal ediyor golü. Yine offside. Atınç bu maçta gerçekten şanssız. Morozyuk ortaladı ve çok değişik bir gol yedik gerçekten. Atınc'ın mı kalecinin mi hatası anlamadık. Ve maç 2-1'lik üstünlüğümüzle sona eriyor. Bu maçtan da galip geldik. İstatistiklerde de gerçekten yine üstün taraf olan biziz. Evet, bir sonraki serimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.